Biz iki buçuk ay sonra çıkmaya başladık.
Tamam da geldiğinden beri Adnan diyorsun sonuçta.
Çünkü beğeniyorum adamı.
Ben senin Adnan'ı hiç beğendiğini düşünmüyorum ama.
Ben fazlasıyla beğendim, belli ediyorum kendisine ama.
Hatta onunla evleneceğini de düşünmüyorum.
Ona gelecek karar verir, bilemeyiz ne olacağını.
Yani gelecek karar verir de senin bir duruşun var sonuçta. O duruştan ne olacağını çıkarabiliyoruz.
Ne çıkartıyorsun mesela?
Senin Adnan'la aranda hiçbir şey olmayacağını, buradan çıktıktan sonra Adnan'ın yüzüne bile bakmayacağını, sadece onun popülerliğini oynadığını düşünüyorum.
Yo, Adnan ayrı bir birey, ben ayrı bir bireyim. Niye onun popülerliğini oynayayım ki?
E daha demin daha çocuğa dedin, e, sen popüler biriyle olmak için mi buradasın dedin.
Çünkü iki program gezdi.
E sen de altı aydır buradasın. Madem seviyorsun al elinden tut çık.
Evet ama ilk kez çıkarım, hiç sorun değil. Benim için hiç sorun değil.
Ben senin çıkabileceğini hiç düşünmüyorum nedense.
Benim için hiç sorun değil. Adnan'la olduktan sonra hiçbir problem yok. Ben bunu defalarca söyledim.
Ya bu ayakları bir geçelim ya.
Neye geçeceğiz?
Bence bir geçelim yani. Gayet de popülerlik için buradasın yani. Sen bu evden evlen çık. Düğününde halay başı olurum.
Cidden çağıracağımı düşünüyor musun?
Hı hı. Adnan çağırır. Seni çağırmana ihtiyacım yok.
Hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz. O kadar yani Adnan'ın üstünde baskıcısın.
Yo, değilim ama şu anki fikrimle çağıracağımı düşünmüyorum seni.
He, Adnan'ın üstünde bu kadar baskın karakter oluşturduğun belli yani.
Bizim evliliğimizi istemeyen biri neden düğünümüzde halay çekmek istesin ki?
Ben sana senin evliliğini istemiyorum demedim farkındaysan. Dediğimi algılayabiliyor musun? Canım bana öyle bakma.
Ne yapayım? Niye bakmayayım?
Sen bana öyle bakabilecek bir karakter değilsin.
Sana öyle bakabilecek karakter nasıl biri?
Yani en azından benimle aynı seviyede olabilmeli.
Gerçekten arkadaş dostu olsaydı mutluluğunu isterdin.
Bak benim arkadaşlığıma, dostluğuma sakın laf etme. Anladın mı?
Ettim bile.
Sen kimsin benim arkadaşlığıma, dostluğuma laf edeceksin ya?
Ne yaparsın Melis?
Sıkıntı yaşatırım sana.
Ne gibi bir sıkıntı yaşatacaksın?
Anladın mı? Sıkıntı yaşatırım. Bu evdeki belan olurum.
Ne yapacaksın? Ol, olursan ol.
Olurum.
Ben kimseden korkmadım biliyor musun?
Hı hı. Bu evde ilişkim var diye öyle fazla şey yapma yani.
Ben Allah dışında kimseden korkmadım biliyor musun? O yüzden istediğin kadar sıkıntı çıkartabilirsin.
Ha. Sen benim dostluğuma laf edebilecek yaşta ve konumda değilsin.
Kimseden korkum yok. Öyle mi?
Evet.
Ne yaparsın eğer edersen?
Bak Didem sana sıkıntı yaşatırım.
Kimi neyle tehdit ediyorsun sen ya?
Didem sana sıkıntı yaşatırım.
Bak sıkıntı yaşatırım bir tehdittir ve sen beni bu evde tehdit edemezsin. Anladın mı?
Sen kimsin de seni tehdit edemeyeceğim ya?
O zaman laflarını seçerek konuşacaksın benimle.
Sana mı soracağım kızım?
Evet, bana soracaksın.
Ya sen kimsin ya? Didem sen kendini ne sanıyorsun?
Benimle konuşurken cümlelerini seçerek konuşacaksın. Başka insanlarla konuştuğunu seçeceksin, mecbursun.
Seçmiyorum.
O zaman konuşmayacaksın.
Seçmiyorum. Sana mı soracağım?
Evet, bana soracaksın.
Sen kendini ne sanıyorsun ya?
Ben Didem'im. Benimle konuşurken cümleni seç ya da hiç konuşma.
Yo seçmeyeceğim.
Tamam, benimle kavga etmek zorunda değilsin ya da anlaşmak zorunda değilsin. Konuşmak istemiyorsan.
Ee, o hareket ne?
Ev senin, ev senin. Git istediğinle muhatap ol.
Sen zaten benim muhatabım olabilecek bir kadın değilsin ki.
Niye oluyorsun o zaman?
Şu an seninle muhatap olmamdan mı sayıyorsun bunu?
Hmm.
Ay çok sevindim senin adına.
Hmm.
Böyle düşünebilmene. Yalnız bir daha Adnan'ı bana karşı doldurmakla beni tehdit edersen sana büyük sıkıntı yaşatırım.
Git başkalarını korkut. Hadi yaşat bakayım nasıl yaşatıyorsun.
Yaşatayım mı?
Hadi yaşat.
İster misin?
Neyin sıkıntısını yaşatıyor musun sen?
İster misin?
Kimi neyle tehdit ediyorsun be?
Sen kimi neyle tehdit ediyorsun ya?
Sen kimi neyle tehdit ediyorsun?
Sen benim arkadaşımla beni tehdit ediyorsun. Sen dün geldin bugün bir şey yapıyorsun.
Adam benim ilişkim. Tamam mı? O adam benim ilişkim.
Ay ilişkinse ne olmuş ya?
Özelim.
İlişkinse ne olmuş?
Sana ne olmuş? Sen kimsin ki onun hayatında?
Sen kimsin ya? Dünkü kızsın sen ya.
Arkadaşsan arkadaşsın. Yerini bileceksin.
Sen dünkü kızsın. Sen dünkü kızsın.
Yerini bileceksin. Bak yerini bileceksin.
Yerini bileceksin. Arkadaşlar. Tamam mı? Haddini bil. Tamam. Sen sevgilisin sen ne olmuş lan? Ne olmuş?
Arkadaşsın yeter be.
Allah Allah.
Bak gerçekten çok seviyorum. Ee, mutluyum. Tamam, eleştirini yapabilirsin, yorumlarını yapabilirsin ama senden tek ricam, tek isteğim. Bak dizine de kapanıyor.
Yapma.
O çok yoruldu. Yemin ediyorum o çok yoruldu. Sana yalvarıyorum.
Adnan bak anlamıyorsun. Bize birbirimizi kaybettirecek. Ben seni kaybetmek istemiyorum ki.
Melis. Tamam, ben yine seni kaybetmem ki.
Bana ne dediğini bilmiyorsun. Sen dedi benim düğünüme bile gelemeyeceksin dedi Adnan.
Tamam.
Ben dedim ki Adnan çağırır dedim.
Bak.
O kadar emin olma dedi, anlamıyorsun.
Tamam. O senle benim aramda, tamam mı? O senle benim aramda. Benim seni ne kadar çok sevdiğimi belki de bilmiyor. Ben hep senden bahsediyorum.
Ya bize dostluğumuzu kaybettirecek, anlamıyorsun.
Bak, kaybettiremez. Kaybettiremez. Emin ol kaybettiremez.